Ama can almanın da yolları var değil mi? Kimi bir kurşunla alır canını, kimi bir bakışla. Değil mi Kartal? Güzel değil mi Selin'in gözleri? Ha? Kime değse taş etmez mi? Ha?
Aziz sen içtin mi?
Evet. Sarhoşum ben. Evet. Aşk sarhoşuyum.
Hadi hasta olacaksın hadi. Hadi içeri girelim gel.
Beni ne çok düşünüyorsun Kartal. Ben de seni çok düşünüyorum. Seni de Selin. Seni de düşünüyorum. Ben, ben buraya geldiğimden beri ikinizi düşünüyorum. Ya ben ne çok seviyorum sizi ya. <laughs>
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz burada bu soğukta ya?
Sen nereden buldun beni?
E, Kartal mesaj attı buraya gel dedi.
Desene, bütün kalelerin fethedildi. <laughs>
Yenisini inşa edersin.
Kartal söylesene ne oldu?
Esra ile bir karar verdik. Onu beraber açıklayalım istedim. Biz gidiyoruz. Esra'yı da alıp gidiyorum buralardan. Belki başka bir şehre, başka bir ülkeye. Taşınacağız. İki kişilik bir hayat istiyoruz artık.
Üç. Çocuk da düşünüyoruz.